Şimdi başlıyoruz. Zyra'mızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Yasuo var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. İlk mana çizmesiyle başlayacağım. Rünleri ve itemleri de koyarım. Yüksek ihtimalle tahsildar almam. Ama hiç belli de olmaz. Duruma göre değişebilir. Ama şu anda bu şekilde düşünüyorum. Yasuo hala gözükmüyor bu arada. Minyonu kaçırdı mı o? Kaçırmadı. Bakayım şöyle, kaçırmamış. Benim çiçeği kırdı o. Ne yapacağız? Şöyle yavaş yavaş ittirelim. Hatta bir tık hızlı ittirsem nasıl olur? Fena da olmaz. Hızlı level alırız. Biraz ön tarafa gelirse de onu oynamayı düşünüyorum ama şu anda ön tarafa gelmeyecek gibi derken geldi. Hemen E ile tutup Q ile vuruyoruz. Şöyle uf, biraz da düz vuruş yapalım. Şimdi oradaki çiçekleri şey yaptı. Bir dakika. E ile tutsam onu harika olabilirdi ama sürekli gir çık yapıyor. Şöyle bir Q'yu attım. Bana güzel hasar verdi. Ben şuradan mecbur erik yiyeceğim. Oyun başında bu kadar hasar yemem iyi değil açıkça söylemek gerekirse. Hafif geri çıkıyorum. Buradan ona minyon kaçırtmaya çalışacağım ama şu anda kaçıracak gibi durmuyor. Avantajlı, benden daha avantajlı en azından. Ben de minyon kaçırmayayım bari. Şöyle biraz manamın dolması lazım. Bu yüzden herhangi bir skill atmayacağım şu anlık. Biraz bekleyelim. Master da her an gelebilir. Rakipte jungle'da Master var. Şu mana çizmesini aldıktan sonra daha rahat oynamaya başlayabiliriz. İlk Q'yu fullleyeceğim. Daha sonrasında E'yi fullleriz diye tahmin ediyorum. Şimdi Kha'Zix'e bir tehlike attım. Anlasın durumu. O ikisi de o tarafa doğru gidiyor çünkü. Gelmedi hala. Şunu aldım mecburen. Bunu da aldım. Şöyle biraz vuralım. Bir de W atayım. Tamam, güzel bir hasar verdik ama şu anda yeterli değil bence. Şu anda bizimkiler Kai'Sa'yı kesti. Kennen öldü. Aatrox'unu kesti. O tuttu beni. Şimdi manam az olduğundan dolayı düz vuruşlarla alıyorum. Burayı aslında hızlıca ittirmek istesem bile kırabileceğinden dolayı niye zıplatmadı ki o beni? Zıplatmasını bekliyordum. Şöyle bir E, at, E attım. Kalkanını kırmak istiyordum. Kalkansız biraz daha rahat oynayabiliyorum Yasuo'ya karşı. Şöyle bir Q'muzu attık. Ya minyonlar fazla önde olacak ama gerekirse ultiyi falan da atacağız şu anda. Yapabileceğim tek şey bu.
Tamam. Biraz daha hasar yesem. Güzel. Kestik onu. Hızlıca base'imi atıyorum. Canım çünkü sıfıra yakın. Rakipten herhangi biri gelip direkt tek vuruşla bizi kesebileceğinden dolayı base'imizi attık. Şimdi Liandry'nin eziyetini almaya başlayabiliriz. Yasuo'yu kestiler mi? Jhin kes onu oğlum. Kill Lux'a kaldı. Sıkıntı değil. Liandry'nin eziyetine başlayalım. Şuradan koridora doğru gidiyorum ben de. Burayı bilerek tutacağım. Yasuo'yu zaten bir tur kestik. Şimdi bundan sonraki aşamada olur da minyon da vermezsek bayağı geç kasılmaya başlayacak. Böyle biraz vurduk ona. Kalkanından dolayı fazla hasar yemedi. Şöyle bir Q'muzu attık. Minyonları alalım. Q'yu fullledik. Şöyle bir E'yi yer misin? W'yu da attım. Şöyle biraz daha hasar vereyim. Çiçekleri çok hızlı kol-, e, kırdığından dolayı şu anda şey yapamıyoruz. Şuradan bir görüşümüzü aldık. Aşağıda ne oluyor? Oo, Jhin Galio'nun ultisine kafa mı attı? Atmadı. İyi, güzel. Yasuo base atmasın. Şu anda atmasın yani, niye atsın ki? Şöyle bir Q'mu attım. Ultisine atacağını zannetmiyorum zaten. Biraz daha hasar vurmak isteyecektir. Şimdi ultim geldi. Canımı doldurdum. Şu anda mesela onu kesmeye oynayabilirim. Kalkanını kırıp tutuşturum da geldi. Koridora bir gelsin. İzini attı. Biraz daha erken fark etsem iyi olabilirdi bu arada. Şimdi E'ye de verelim skill'i. Şimdi şu aşamada bence base atmak doğru. iki bin yüz gold lazım bize. bin üç yüz hatta bin dört yüz gold'umuz var. dokuz yüze şunu çiz-, e, canı da aldık. Sıçram ejdere yetişse iyi olurdu ama yine de sıkıntı yok. Bu arada çizmede zırh almış. Şu anda da, e, şey itemini alıyor. İsmini hatırlamıyorum ama mor olan büyü direnci ve şey veren itemi alıyor. Alt koridora doğru bir yaklaşmak istiyorum. Ee, baktığımda Kai'Sa filan üstte. Ben de alta gidersem şu anda iyi bir şey yapmış olur muyum? Olurum bence. Derken bir dakika. Kha'Zix çok hasar yemesin. Şöyle bir E attım. Kai'Sa da bu tarafa doğru geliyor. Master aşağıda. Biraz geri planda kalmaya çalışıyorum. Şöyle biraz vurduk. Yani bence buraya oynamamamız için hiçbir sebep yok. Şöyle tutuşturu da bıraktım ona. Ultimi biraz kötü attım bu arada.
Bu biraz kötü oldu. Sadece bir kişiyi kesmemiz en azından. Zıplatamadım ya tam. Zıplatsam belki fazla farklı bir şeyler yapabilirdik ama. Burada Liandry'nin eziyetini almak istediğim için böyle bir şey yaptım derken Kha'Zix hala oralarda uğraşıyor. Ben de gidiyorum ama mana sıkıntım var. Şuradan dolaşacağız. Kai'Sa arkamızdan geliyor. Bir dakika. Şöyle bir Q attım. Şuradan canımı dolduruyorum. Tamam, Yasuo'yu tuttuk. Şimdi base atmalı mıyım? Atsam aslında çok mantıklı olur. Yoksa beni kesebilirler burada. Ama uzaktan şöyle biraz Q'ya at, E'ye atalım. Tamam. Şuradan bir şu minyonları alayım. Hızlıca base'imizi atabiliriz bence. Liandry'nin eziyetini alalım. Baktığımda gold'umuz gayet güzel. Çok büyük hatalar da yapmadık. Maç şu anda bizim lehimize duruyor açıkça söylemek gerekirse. Şimdi ebedi küreyi alacağım. Daha sonrasında Morellon almayı düşünüyorum. Ee, hem Galio'dan dolayı diyeceğim de Galio A P çıkıyor. Yetişemedim. Sıkıntı değil ama. Şuraya ben hızlıca ittireceğim. Yüksek ihtimalle Yasuo base atmıştır. Bir tek Master gelirse beni kesebilir ama Master'a baktığımızda çok böyle şey oynamıyor. İyi oynuyor diyemeyiz. Şurayı bir açmaya çalışayım. Alt koridora yakın olacağım bu arada. Altta görüş var çünkü. Yasuo Jhin'e gitmiş. Base'den gittiğinden dolayı fark edemedim. Jhin'i kestiler. Ultisini açtı, açtı Yasuo. Şöyle bir Q attım. Kha'Zix alameti saldı ama çok geriden saldı. Ben mecbur kafa attırmaya çalışacağım. Ki atar gibime geliyor. Vurma minyonlara. Güzel. Şöyle bir R attım oraya. Şurayı da aldık. Bence bir base atmamın zamanı geldi. Risksiz oynuyoruz. Bu maçtan sonra elmasa çıkıyoruz sonunda. Sürekli düş çık düş çık. Çok uğraştırıyor ciddi söylemek gerekirse, hem solo oynadığımızdan dolayı hem de doğru düzgün takımlar gelmediğinden dolayı. Aslında üst koridora bir gidebilirim. Hiç kendine doğru gitmedik. sıfır iki zaten. Ee, oradan Aatrox kesersek iyi olur. Hem Kennen'ın işi kolaylaşmış olur. Sarı totemi attık. Şurada bekleyeceğim. Saldırı atayım. Gel kuleye vur. Kanka niye beni bu adamla bıraktın ki?
Yani beni bırakmasa daha iyiydi. Ha, ben oynarım ki bu arada. Bakayım şöyle, hiç tank itemi çıkmamış. Şimdi Q ve E'yi attık. Tam çiçekleri kırsın. Ultisinin olmadığını biliyorum. E'sini de kullanırsa bayağı iyi olur. Şöyle skill'leri attım, geri doğru çıkıyorum. Ya Yasuo, sal beni. Ah be. Saçma bir ölüştü. Onu keserler mi? Kesme ihtimalleri var aslında. Jhin bir tur daha vur. Gayet güzel. Şöyle bir bakayım. dokuz yüz elli gold lazım. Güzel. Ejder'e en azından yetişti, yetişiyoruz. Şuradan ben pink toteme geçiyorum. Takımda çünkü üç sarı var. Benimle birlikte dört sarı vardı. Ya Blue'ya geliyorum atıyorum ama umarım Kenan almaz. Güzel, almadı. Mid'in farmını biraz bana salmaları lazım. Jhin zaten önde. Bana salsa daha iyi. Şimdi çalılara fazla kafa atmıyoruz. Tamam. Oraya bir E attım. Gayet güzel. Ben şu altın farmını almaya doğru gitmek istiyorum. Şurada bir görüşüm olsun. Yasuo burada. Onu sabit tuttum. Şöyle biraz vurduk, zaten direkt yamuluyor. Bir dakika. Çok kötü kaldım be. Orada yapabileceğim herhangi bir şey yoktu. Fazla önde yakalandım. Ben burada iki kule olduğuna hiç dikkat etmedim, olmadığına. Biraz o yüzden kili verdik. Şimdi devam ediyoruz. Alt koridorda bir fight oluyor. Oraya yetişebilirsem bayağı iyi olur. Master çünkü orayı bayağı toparladı. Onu bir yavaşlatsa keser miyiz? Keseriz aslında ama. Güzel. Aatrox buraya geliyor. Farkındayım. Şöyle Q, E attık. Gel oyna. Biraz daha onu yemlemek istiyorum aslında. Şuralarda dolaşacağım. Çalıya mesela kafa atacağız. Bunu normalde yapmam ama güzel hasar verdiğimden dolayı devam edebiliyorum. Şöyle Q'muzu attık oraya doğru. Burayı bir alalım. Şöyle E'yi de atayım.
Hasarımız hiç fena değil şu anda. Aslında burayı bence bir tur daha ittirebilirim. Beni yakalarlarsa büyük problem olabilir ama bence bu riski almalıyım. Zhonya'yı alabilmek için. Oraya bir Q atıp çıkıyorum. Zaten geldi goldlar. Zhonya'mızı bir alalım. Şimdi sıradaki item Morellon alacağım ben. Morellon iyi gider diye tahmin ediyorum. Bundan sonra Rabadon'u da alırız. Sağlam bir hasarımız tam olarak oluşmuş olur. Rabadon'la ve Morellon'la birlikte. Şuradan maviyi ben alacağım. Üst koridoru oynamak istiyorum bu arada. Oradan ya burada görüşleri vardır diye tahmin ediyorum. Aatrox öldü bu arada. Şöyle ultimi attım. İkisini de zıplattık. Q'yu da attım mis gibi. üç kişiyi de kestik. Orada Ez de var sanırım. Kimdi rakip? Kai'Sa pardon. Bu kuleyi açtık. Hızlıca bence Baron'u oynamalıyız. Skill'leri direkt atıyorum. Mavim var çünkü. Tutup rakibin buraya kafa atabileceğini düşünmüyorum. Baron'dan çok hasar yememem lazım bu arada. Güzel. Gayet güzel. Şimdi mid'i bir ittirelim. Daha sonrasında base'imizi atabiliriz. Rakip de doğuyor hafiften. Burayı ben bir tur daha ittirmeyi düşünüyorum bu arada. İttirmesem bile şöyle bir E atayım. Daha sonrasında şuraya bir Q atayım. Çiçekler hızlıca ittirsin. Şuraya bir Q daha attım. Base'imizi atabiliriz bence. Keşke diğerini alsaydım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Mid'i tamamen açsak bence çok iyi olabilir. Ama sıçram falan olmadığından dolayı önde yakalanırsam beni keserler. Oraya yetişmeye çalışıyorum. Galio ve Yasuo var. Geri çıktılar. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir görüş alacağım öncelikle. Kai'Sa burada bir yerde. Aslında Jhin, ile, Jhin, Lux ve ben buraya saldırabiliriz. Doğru oynarsak çünkü burayı çok rahat açarız diye düşünüyorum. Şimdi Yasuo geldi, biz şu kenardan vuralım. Gidip tamamını açalım artık. Gayet güzel. Şurayı da ittirip çıkıyorum ben. Yasuo'ya güzel bir hasar verdik. Şimdi ejder olduğundan dolayı ejdere yakın olmak zorundayız. Ee, şey de geliyor zaten. Orada bir pusu bence akar.
Şöyle her şeyi attım gördüğünüz gibi direkt tuttuk ve kestik. Neden? Ejderi çünkü çok rahat alacaktık. Bizimkiler de hızlıca ejderi kesti, gayet iyi. Onu yakaladım. Gayet güzel. Çok seri rakibi kesebiliyoruz. Ben şu üstün farmını alacağım. Derken şu görüşte alsam iyi olabilir. Bunlara görüş duyuyorum ama amacının ne olduğu için görüşler önemli. Tamam, onu aldık. Rakipte üç kişi yok. Bitirebilir miyiz? Hiç emin değilim. Emin olmadığımdan dolayı o tarafa doğru ilerlemedim ben. Şöyle bir base'imizi atıp Morello'nu da alalım. Son item de Rabadon, son olarak da Rylai'nin kristal asasını almayı düşünüyorum bu arada. Rabadon'a bir başlayalım. Açmaya çalışıyorlar mı bizimkiler? Orada ölürlerse e, biz tutarız bu arada. beş kişi de gelseler tutarız ama ölmeseler daha iyi tabii ki de. Güzel. Master üstlerine koşuyor ama gayet güzel. Master'ı kestiler. Ben de şu alt, e, üstteki minyon dalgasını ilerleteceğim. Rakipte biri gelse bile birebir atabileceğimi düşündüğümden dolayı şu anda bu kadar rahat hareket edebiliyorum. Bir tek büyük ihtimalle Yasuo ve Master'la e, birebir atamayız. Bu arada bizimkiler orada oyalamaya devam ederse güzel bir şekilde ben burayı açmış olurum tamamen. Güzel. Burada mı Galio? Neyse, tuttu zaten. Şuraya bir Q'mu attım. Kha'Zix maviyi alacaksa geliyorum, atıyorum. Mavi benim çok işime yarıyor. Skill'leri hem hızlı döndürüyor hem de mana veriyor. Şuradan maviyi alayım. Bizde kim yok? Jhin yok şu anda. Yani Jhin gelse çok daha iyi olur bu arada da. Henüz gelmedi. Güzel. Yasuo da bizden kimseyi kaldıramıyor. Gayet güzel. Bir tık çalmak istemediğimden şey yapmadım. Sıçra filan. Onu yakıp tut, sabitleseydi kesmek için şey yapardım. Hareket ederdik. Şimdi kuleye doğru bir vuralım. Rakip buraya bir toplansın. Veya biz oyunu bitirelim. Hangisini tercih edeceklerse. Jhin çok hasar yedi. Abi Aatrox'a kill vermeseydin keşke. Bu baya kötü oldu bu arada. Kha'Zix'le Jhin öldü ve Kadim var. Ama hani rakip bitiremez. Biz de bitiremeyiz şu anda diye tahmin ediyorum.
Şöyle bir E atayım. Bu kuleyi de açalım ya. Bir dakika, kule bende kalmasın. Skill'leri attım. E'yi de attıktan sonra onu keseriz diye düşünüyorum. Kestik mi kestik. Şuraya bir pink totemi attım. Yasuo doğdu. Ben şu aşağıyı da ittirip bir base atsam bence çok iyi olabilir. Bundan sonraki fokuslanacağımız şey bence kadim olmalı. Aatrox onu kovalasa bile kesebilir mi hiç emin değilim. Ya düzgün oynasa keserdi ama şu ana kadar hani rakibin durumu belli. Bu arada minyonlar bitiriyor. Bitti mi? Gayet güzel. Minyonlar oyunu bitirdi. Güzel ve temiz bir maç oldu bence. İstatistiklere de bir bakarız. Rünleri falan oyunun başında koyarım. Ödüller hesaplanıyor. Elmasa, elmasa çıktık. Çok şey denemiyorum ya. Biraz lig kasmak istiyorum artık. En azından bu sezonda da Grandmaster bitiririz diye düşünüyorum. Devam et diyelim. O metanetimiz de dolmuş. Gayet güzel. M V P Kha'Zix almış. Güzel kill'i ve asisti var. Zaten obje de çok kaçırmadı. Baktığımızda biz beş iki sekiziz. A veya S S almamışız. Çünkü Jhin ve Lux da güzel oynadı. M V P'de Kha'Zix almış. Hasarımız on dokuz bin yedi yüz, dört bin yüz tanklama. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.